Akşam beraber beraber ee, Car Parking Multiplayer güncelleme gelmiş, baksanıza. Yılbaşı şeyleri var. Yılbaşı ağacı var. Herhalde yeni aya giriyoruz. Yeni aya gireceğiz. Daha var. Güncelleme gelmiş. Güncellemeye hep beraber bakacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Sadece e, şeyler eklemişler. Karmar falan filan. Onları eklemişler. Yani başka bir şey eklememişler. Başka bir şey eklememişlerdir. Umarım oyun kasmaz. Bakacağız. Şu anlık bekliyoruz. Düğmelerin yerlerini de ayarladım zaten. Hadi. Hadi. üç, iki, bir, sıfır. Hadi bakalım, geçmiş olsun video dermiş. Tamam. Kar var bak. Kayıyor, ben bir şey yapmadım şu an. Araba bildiğin kayıyor normal. Kış lastiği alacağız bir de yine. Aynen, ağaç maaş falan var ya. Çok, çok da bir şey eklenmemiş. Yani. <coughs> Çıkabilsem şuradan. Heh. Karmlar falan var ya. Başka bir şey yoktu bunda.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimler için hoşçakalın ve bay bay.